Oyuncu Ozan Güven eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'la süren şiddet davası yüzünden oyunculuğa bir süre ara vermişti. Daha önce birkaç kez basın mensuplarıyla münakaşaya giren Güven, kendisini görüntüleyen gazetecilere sert çıktı. Kız arkadaşıyla çıktığı tatilde güneşlenirken kameraları fark eden oyuncu soluğu muhabirlerin yanında aldı. Gazetecilerden "Ozan Bey biz işimizi yapıyoruz. Sizden başka kimseyi çekmiyoruz" yanıtına sinirlenen Güven, "Aferin size. Hadi gidin artık buradan. Kamerayı indir, adam gibi konuşalım" şeklinde çıkıştı. Güven daha sonra bulunduğu plajı terk etti.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Geçtiğimiz hafta aşk yaşadığı öğrenilen Tuvana Türkay ve iş adamı İzzet Antebi gittikleri restoranda beklemedikleri bir olay yaşadı. Antebi 12 yıllık birlikteliğini noktalandırdığı Didem Sarı'nın yeni sevgilisi tarafından darp edildi. Antebi kendisine şiddet uygulayan kişiden şikayetçi oldu. Seda Sayan, eşi Çağlar Ökten'le çıktığı Hollanda tatilini sonlandırdı. Yurt dışına çıkmadan önce bir takım estetik operasyonlardan geçen Sayan, Türkiye'ye döner dönmez soluğu tekrar estetisyeninin yanında aldı. Şarkıcının dudak, çene, yanak ve boyun bölgelerine bir takım gençleştirici işlemler yaptırdığı öğrenildi. Geçtiğimiz haftalarda birlikte aynı projede başrol alması beklenen Ayça Ayşin Turan ve Ekin Koç sete girdi. İkilinin yer alacakları projede değişikliğe gidildi. Netflix'te yayınlanması beklenen dizinin ismi Sen İnandır olarak değiştirildi.